Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Beyaz Beyefendi salonumuza teşrif ettiler. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Başkanım. Daha sağlıklı ve net bir şekilde sizler de anlamış olacaksınız, duymuş olacaksınız. İnovasyon Şube Müdürlüğümüze bağlı değerli çalışma arkadaşlarımıza mikrofonu takdim edeceğiz. Faaliyetlerini ve projelerini bu, bugün bu alanda tanıtmak üzereyiz. Bu anlamda
Bundan yirmi yıl önce adını duymadığımız teknoloji şirketleri bugün dünyanın en değerli ilk yirmi şirketi arasında isimlerini yazdırdılar. Ve bunların hepsi neredeyse sadece bir tanesi hariç teknoloji firması. Yazılıma, inovasyona ve yeniliğe yatırım yapmış, buna inanmış, risk almış yazılım firmaları oluşturuyor. Sayın Belediye Başkanımızın yenilikçi vizyonuyla, yani büyük bir risk alarak burada çocukların eğitimi, Şanlıurfa'da yazılımın, robotiğin, inovasyonun gelişmesi adına Mezopotamya Living Lab'i bizim için kurmuş oldu, bizler için kurdu ve burada kendisine teşekkür etmek istiyorum.
En yeni tasarım, teknolojik, bilimsel gelişmeleri şehrimizde uygulanabilir hale getirmek istiyoruz. Beyin göçünün önüne geçilmesini sağ- sağlamak en önemli hedeflerimizden biri. Şanlıurfalı gençlerimizi teknoloji ve inovasyon alanında kalifiyeli bir birey haline getirmek istiyoruz.
Web yazılım, web tasarım, siber güvenlik, robotik kodlama, robotik kodlama çocuk, blok zincir gibi farklı farklı eğitimler oldu. Şimdi kısaca size eğitimleri tanıtırsam, web yazılım ve web tasarım dersimizde web sayfaları nasıl oluşturulur ve nasıl kullanılır onları öğrendik. Girişimcilik dersimizde işletmesini büyütmek isteyen arkadaşlar ya da yeni fikirleri var ve bu fikirleri hayata geçirmek isteyen arkadaşlarımız oluyor.
Biz burada yapmış olduğumuz tüm çalışmalar neticesinde altı ay gibi kısa bir süre içerisinde iki bin tane öğrenciye eğitim verdik. Ve iki bin tane öğrenci içerisinden on iki yaşından itibaren başlayıp üniversite mezunu, üniversite mezunu olup hatta otuz beş kırk yaşındaki insanlara da eğitimler verdik. Meraklarını hangi yaş grubunda olursa olsun lütfen bize gelin diyoruz.
nokta com'a giriyorsunuz. Yukarıda hemen başvur diye koskocaman bir buton var. Tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şöyle karşımıza bir login ekranı geliyor. Yani bir giriş ekranı. İlk defa kaydolacaksanız, ilk defa başvuracaksanız altta görünen kayıt ol butonuna basıyorsunuz.
Ya bu değişen hayata kendimizi uyduracağız Kendimizi yenileyeceğiz veyahut da tasfiye olup gideceğiz. Ülkeler de böyle, kurumlar da böyle, insanlar da böyle. Kendimizi değiştirmek zorundayız. Pandemi bize şunu söyledi. Artık hayatınızı değiştirin. Artık dijitalleşmeye girin. Artık yenilikçi olun. Artık uzaktan eğitime geçin. Artık interaktif konuşmalara geçin. Artık e-ticarete geçin. Bütün bunları bize söyledi ve hayatımızı buna göre değiştirdik. Fikrimizi, düşüncemizi, hayalimizi, gücümüzü, zamanımızı, performansımızı çok çok iyi değerlendirmek zorundayız. Her şey bulunmuş, bize bir şey kalmadı denilmeyen bir saha burası. İşte biz Şanlıurfa'da bu inovasyon şube müdürlüğümüzü kurduk. Sizlere hizmet etsin diye. Şimdi ülkelerin rekabeti söz konusu, şehirlerin rekabeti söz konusu, insanların ve gençlerin rekabeti söz konusu. Bu rekabet içerisinde bizim geri kalmamamız adına bilim merkezimizi kuruyoruz. Peki bilim merkezini kururken ne yaptık? Adım adım yine biz bunun içini şimdiden doldurmaya başladık. İşte Mezopotamyalılar meydana çıktılar, siyahlar giymişler. Üzerlerinde de böyle bilimsel bir arma. Biz Urfa'da varız dediler. Efendim o işte sizlerin sayesinde, arkadaşlarımızın sayesinde, Urfa gençliğin sayesinde Cumhurbaşkanımızdan da girişimcilik ve teknoloji ödülünü aldım. Aslında bu ödül sizlerin ödülü.